Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız. Çok istemiştiniz bu oyunu benden. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Fakat hile, hilesiz versiyonunu çekiyorum. Eski versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Misyonum yok maalesef. Diğer türlü telefonuma inmiyor çünkü. Klasik savaşla başlayalım arkadaşlar. Kardeşim normalde bir norm ilk başta bir kolay oynayalım. Sonra zordan e, imkansıza doğru gideriz. Ne diyor? Evet.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Şimdi susuyorum. Bu alt yazıları okuyun. <clears throat>
Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Arkadaşlar annemle babaannemin sesini duyuyorsanız kusura bakmayın. Video çekebilecek yer bulamadım çünkü. Demek ki babamın sesiydi, kusura bakmayın.
You are the leader of the nation called Ordor.
Tekrar özür diliyorum.
Your way is of peace and knowledge.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Düzgün bir yer bulamadım video çekecek.
Your people do not worship their weapons as gods.
Ha bu arada niye FNAF bir FNAF'ın Hacked versiyonu gelmiyor arkadaşlar, şeydi.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
Ben attım. İzlenmeyince videoyu sildim arkadaşlar.
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Ben de başka bir oyun atayım dedim. Arkadaşlar buna e, yirmi yirmi kişi yirmi kişi bu bir görüntülenmeye sahip olursak arkadaşlar bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Bir Ne güzel. Bir tek arkadaşlar yükseltme hilesi var. Mücevher falan yok yani. Mücevhersiz hayatı kuracağız. Evet, başladık. Eski versiyonu te tabii ki de. Eski versiyonunu seviyorum ben zaten. Alalım bakalım. Hadi kardeşim haydi haydi, çok uy, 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 şeysin ya. Neydi ya onun ismi? Üşengeçsin. Çabuk. İki tane bize diyor adam bas. Dövüş, savaş mavaş yap diyor. Tamam, karşıdaki şu okçuyu alacağız herhalde. Evet evet alacağız. Düşmanımız galiba. Bir bakayım, yoklayayım adamları. Bize saldırırlarsa düşmanımızdır. Ben bu oyunu bu arada ilk defa oynuyorum. Hiç oynamadım bile. Yani ismini bile duymadım. Yani P U B G M U B G duymuşumdur ama bunu hiç duymadım yani. Çocukken falan oynadım diye biliyorum ama yok, oynamadım. Evet, bu bizim düşman kalesi. O yüzden saldıracağım ben buna. Şöyle biraz canını alacakçasına vuracağız biraz. Ha bu arada arkadaşlar buna sağlam bir izlenme gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Bunun üçüncü versiyonunu çekeceğim. Tabii ikinci versiyonu ne ara çıktı, ne ara bitti onu bilmiyorum ama. Bakayım lan, tek sopalıya karşı biz. Gel. Şimdi bu yorumlara bazıları yazacak. Lan nasıl bilmiyorsun sen, çocuk musun? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa duydum yani. iki bin yirmi üç senesinde duyduğum ilk güzel oyunlardan birisi. Yani eski <laughs> versiyonunda oynuyorum diye güzel diyorum. Kötü demezdim yani. Kö- kötü olsa ben bu arada kötü derim. Çünkü ben bekleyin. Havalı bir hareketle bitirelim isterseniz. Arkadaşlar bu sizin için. Kazandık tabii ki de. Sandığımız var tabii ki de arkadaşlar. Bir tık eski versiyonu sadece. yirmi liramız var. Ve harcamayacağım ben. Biriktireceğim böyle. Bayağı bir paramız sarkacak. Yükseltme hileli ma- maalesef arkadaşlar. El, hileliydi normalde de ben şey yaptım. Nedir bunun ismi? Hmm, mücevher hilelisi vardı. Onu yapamadım. yirmi lira kazandık. Şu, en fazla yükseltme hileli oynayabileceğiz. Eksi yirmi zaten bizim puanımız. Niye öyle bilmiyorum. Bakayım. E. Şimdiden beş dakika oluyor. Bakayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Garip garip şeyler görüyorsunuz ama. bir nokta on nokta on dört versiyonunu oynuyorum arkadaşlar. Niye? Savaşamıyor muyuz?
Oo, siz gelmeden daha Allah'ınıza kavuştunuz ki. Gerçi bunlar Hristiyan, biz Müslümanız. Osmanlı bizim lafım, bizim Kerim lafımız Osmanlı. sekiz tane yeterlidir. Oy oy oy. on beş görüntüleme gelirse açıklamalarda şunu belirttim. Ee, yorumlarda şunu yazdım arkadaşlar. Yüz, şey sesimi söyle, duyuracağım size. Ardından yüzümü göstereceğim. O da on milyon abone olduğumuzda inşallah. Daha çok var. Ben neyse konuşmayayım hiç. Tabii ki de kendime şaka yapıyorum. Tabii ki de sizin yardımınıza büyüyle bakacağım. O günlere gelmişiz. Ben de şöyle savaşın tadını çıkararak döveyim. yirmi dört vuruyoruz ya. Çok eziyiz ha. Hiç ad-, adamlara düzgün dalılmıyoruz bile. dört tane daha bas şöyle. Şöyle dört tane okçu bas. üç sıra bundan, üç sıra da okçudan yapacağım. Yani dört, sekiz, on iki asker burada, on iki asker de okçu asker olarak devam edeceğim. Aha iki tane geliyor. Dalın. Ben geliyor mu dedim. O nasıl cümle ya? Her neyse. Tamam. Allah çarptı bunları. Şöyle öne doğru canım kardeşlerim lütfen. Şu tarafa bak. Allah vurmuş gibi bakmayın o yanlara. Şu an e, altı yedi tane okçum var. Bir tane de gelirse sekiz oluyor. Gene deminki lafı dedim. Abi alevli okçular çok güçlü vuruyor. Yani bunları az vuruyor ama altından şeyim var kardeşim, yani tek yemeleri gerekiyor. Bizim de zor ölmemiz gerekiyor biraz. Kardeşim önünü döner misin? Arkada konuşma, arkadaki konuşmalarınızdaki aralara bir ara vereceksiniz biraz. Aha geliyorlar. Lan çabuk. Dur en başında. Ben kaçacağım geriye. Bu arada eski versiyonda olduğu için arkadaşlar şöyle bir süper özelliği var. Basacaktım, şey basacaktım. Nihai vuruş ama o da yok. Kimsin lan sen? Evet arkadaşlar, demin annem geldi. Sağ olsun videonun içine etti gitti. Ne? Arkadaşlar bir saniye geldim arkadaşlar. Reklam çıktı diye oyunumuz yarım bölündü. Bir de annem geldi. Videonun içine etti. Büyük ihtimal silerim o kısmı. Veya burayı silerim. Evet geldim. <clears throat> Boğazım bir ağrıyor.
Evet, tekrar devam. Kılıçlılarla savaşacaktık. Evet evet evet. Hadi bakalım. Eh, ne diyor? Svodratlar bıçaklarının daha ilk görüşte uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Svodrat heykelini yıkın. Dur la, bu bana biraz yerden tanıdık geliyor ama. Ha, bu Stick War Legacy. Doğru, evet. Ama gene kurallar değişmedi. Ben gene bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ama internette videolarını çok görmüştüm. Eren abi diye, Eren abi, Eren abi çekiyordu bunun videosunu. Çok seviyorum ben onu. İnşallah devamı gelir. Bayılıyorum onun Stick War videolarına bu arada. Ya ona da buradan selamlar. üç kılıçlı bastım, ben de üç okçu bastım. üç kişi üç. Adaletli. Bir tane basalım. Altın niye azalmıyor abi? Bu onu anla çözemedim hala. Bu arada arkadaşlar kardeşimin yanında televizyondan bir şeyler izliyorum ama. Hadi hadi hadi. Gelin gelin. Çekeceğim bir tane. Çat çat çat. Ne güzel öldüler. La bir kişi dalın lan, bir kişi. Allah'ın malları, bir kişi bir kişi. Bir kişi bir kişi dalınır. dört beş kişi dalmaz. Adaletsizlik yapmayın. O da insan sonuçta. Neyse, düşmana acı, acımayalım. Eğer düşmana acı acırsak, konuşabilsem bir. Acırsak düşmana, düşman da kendisine diyecek abi bu bize kıyamıyor. O zaman gel biz bunun kalesini de yıkalım gidelim diyecek. Dur dur dur. Ha, bu arada arkadaşlar büyüyü bastığım gibi çoğalıyor ama satın alamıyorum. Yani ilerleyen bölümlerde belki alırım ya almam. Ya az da olsa hileli çünkü öbür türlü ben zor geçerim bunu. Yapamıyorum çünkü öbür türlü harbiden ama zor oluyor. Eski versiyonları zor oluyor mesela hep oyunların. Gıcıklık olsun diye zor yapıyorlar. Bak, bak sadece altına hücum basabilirim. Geri kalanının hiçbirini bakın şöyle bir göz ucu geçirin alamıyorum. Abi bir bunu alabilirim. Bundan aldım bir de. Evet, başka da bir şey yok. Demin otuz lira mı yetmiş lira mı öyle bir şey kazandım. Arkadaşlar mod bazen orada mod böyle bir gidip geliyor bazen. Orada öyle bir sıkıntı var ama ben full sadece asker basacağım. Sadece okçu. Sadece izleyin. Aha. Kardeşim oklayın şunları. Şu görüntüyü arkadaşlar sizin için gelsin.
Adam tam sıçradı bize vuracak ki havada oku yedi. Çok güzel bir sahne. Geriye sarıp görürsünüz. Bakayım. Öne biraz yem mi koyalım ki adamlar bize saldırmasın. Yok yok, yem ben olacağım. Bir tane asker olacağım. Şöyle sağa sol sağa sol yapıp okçuları oyalayacağım. Onun kale okçularını oyalayacağım. Oyalık, oyaladıktan sonra da şey yapacağım. Allah ya haktır Allah, dalacağız. Bas bas bas. <clears throat> Saçma salak şeyler izliyor arkadaşlar Mina, duyduğunuz gibi. Ha bu arada o shortlar arkadaşlar ben atmıyorum, kardeşim atıyor. Ben sadece oyun videosu atıyorum. Biliyorsun aramızda kalsın ama çok saçma salak videolar atıyor belli. Gacha Life'ı herkes seviyor mu onu bilmiyoruz ama. Ne izliyor? Gacha Life A P K nasıl indirilir? Kardeşim bana söylesen ben indireyim sana. Tamam, on iki tane de kılıçlı basalım. Hayır sen ölme. Sen bana lazımsın salak. Bir yere gitme. Sen bana lazımsın. Evet evet. Bu arada benim telefon Samsung Galaxy J yedi Prime arkadaşlar. Hadi yapacak bir şey yok. Baksana altınlar öküz gibi büyüdü ya. Şu karşı tarafa bakın. Bakayım, minik minik çoğalıyor bu. Oo, ben hilesiz indirdim, adam bana hile veriyor. Bekle bir dakika bakayım. Mücevherler de hileli mi? Ay. Bu ne oğlum? Adam hileli vermiş bize ya. Google Play'den indirdim. Benim telefon eski versiyon arkadaşlar. Oradan indirdim mi adam bize gelmiş hileli veriyor ya. Abi ben hileli sanki istesem indiremem. Bunlar yem. Bir tane işlerinden ben bir tane alacağım ve ölmeyeceğim. Hadi bakalım sıçrayış. Allah. Dalın abim. Vur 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 vur. Ben vurmayacağım, bekleyeceğim ben böyle köşede bakacağım onlara. Bakalım ne kadar güçlüyüz. Hiçbir affedersiniz ama hiçbir şey değişmedi, geberdik gittik. Ama ona rağmen bile kazanıyoruz ya. Of of.
Evet, altın olduk. Altın, altın. Bir bunu da oynayalım arkadaşlar. Videonun sonuna gelebiliriz belki. Bu ne? Hadi be. E abi hileli savaş şimdi bir şey geldi aklıma. Yapsam mı? Ee, bir tane bundan çağırayım abi.
I'll take care of this.
sekiz tane bundan çağıralım.
Stay behind me. I'll take care of this.
dört tane de şundan çağıracağım.
Stay behind me.
Madem hileli bize hile şey yaparız. Altın Spartalıları ona göre kullanırız. Değil mi? Mantıklı oynayacağız o yüzden.
Stay behind me. Gold is great.
Spartalı'ya karşı Spartalı.
I'll take care of this.
sekiz adet bassam yeterli.
Gold is great.
Tamam kardeşim. Okçu mokçu basmayacağım. Adam fazladan bir tık miner bastı. Miner ne lan? Miner bastı. Bakayım. Madem altın ucumuz. Ha bu arada arkadaşlar bu oyunu şeyden indirebilirsiniz. Ee, Play Store'dan falan indirebilirsiniz. Ben telefon biraz affedersin ama gerizekalı. Tamam mı? Gidip hileli bana veriyor. Ben abi hileli sanki indiremez miyim istesem? Hı? Allah var arkadaşlar yukarıda. Ben istesem hilesiz indiremez miyim? İndiririm tabii ki de. Ben adam bana hile veriyor. Hileyle sunuyor. Hile çocuklar işi kardeşim. Ben hilesiz oynayacağım. Şimdi FNAF videosu, FNAF videosu neydi la yavşak diyenleri duyuyorum. O da çok zor diye arkadaşlar ben hileli yaptım. Öbür türlüsü kazanılmıyor çünkü. Ya çok enerji kaybediyorsunuz ya da çok kazanıyorsunuz. Çok ee, çok ucundayken enerjinin bitmesi ucundayken kaybediyorsunuz. Yani saat tam beş iken altı oluyor ve ucundayken kurtuluyorsunuz. Ve bu benim hiç hoşuma gitmediği için hoş bir tabir değil yani. Ha bu arada o videoya like atarsanız belki devamı gelir arkadaşlar. Evet, şu an güçlü bir orduyla bunları dalmayı planlıyorum eğer saldırmazlar ise. Müzik coş, coştu. Yıktın lan ortayı öküz, yavaş. Adam dört tane basıyor, biz de basarız birader.
Arkadaşlar arkadaki boktan müziği duyuyorsanız özür dilerim. Aha doluyorlar. Askerlerim. Karşıla savaşa karşı savaş. Savaş babaannemiz için çok önemli. Eren abi diyordu bunu. Tekrar selamlar sana Eren abi. Vur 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 vur. Aldık ya aldık. E tabi altın sur gibi adamları dizmişim buraya, tabi alacağım yavşak diyorsunuz şu an bana. Eee, okçular daha sıkmadan ölüyorlar ki. Spartalımız yok diye bize hava atıyor. Salak ama oysa ki bizim koca koca da Spartalılarımız var, adamın haberi yok. Dur dur öleceğiniz öldür. Ne kadar. Bakın. Dur şunları al. Madem şey yapabiliyoruz. Şöyle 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 alalım. Mızrak fırlatma gücü yap. Bu ne işe yarıyor? Mızrak fırlatma gücü galiba. Hemen ağzından bundan. Evet. Geliyor ki dediğimiz Spartalı. Şurada son seviye yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha çok bu Stick War Legacy videosundan istiyorsanız aşağıdaki yirmi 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 kişi bu videoyu tam tamına yirmi kişi izlerse ve yirmi kişi like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.